Merhaba sevgili koçlar.
Selamlar sevgili koçlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, Koç burcunun kariyeri. Ne diyorsun Demet?
Evet sevgili koçlar, acaba iki bin on dört yılında iş, kariyer, para durumunuz nasıl olacak? Evet, inceleyelim bakalım.
Valla Venüs'ün pozisyonu bence burada çok önemli.
Evet.
Venüs'ün pozisyonu. Venüs burada otuz Mayıs'ta yirmi dört Haziran arasında Boğa burcunda olumlu bazı hareketlerde bulunacak. Biraz Satürn'e karşı olsa da Satürn biliyorsun sekizinci evde biraz zorluyor.
Hı hı.
Ben koçların evet kariyer hayatlarında Mars'ın retrograde'inden dolayı bazı sıkıntılar yaşayacağını düşünüyorum ama
Bazı ortaklıklarla ilgili sınavlar olabilir. Aslında yıla özellikle Ocak ayında, e, kariyer vurgusuyla girdiler. E, Ocak yeni ayı, işte Venüs'ün retro olması biraz kariyer ve iş konularına dikkat çekti. Ama birazcık hani, e, zorlanmalar da var yıl başında özellikle.
işte zorlanmalar var. Mart ayı kariyerlerini bir daha test edecek.
Evet, kariyerler, evet.
on Mart civarındaki dolunayla beraber bir daha test edilecek.
Hı hı.
Temmuz'daki yeni ay etkisiyle beraber kariyerle ilgili bazı fırsatlarla karşılaşabilirler Temmuz'un başında olan yeni ayla beraber ve Eylül.
Hı hı. Evet. Evet.
Eylül ben kariyerde çok önemli bir ay olacağını düşünüyorum.
Eylül yine önemli. Evet.
Ee, tabii ki doğum haritaları burada önemli ama Koç burcu kariyer hayatıyla ilgili Uranüs'ten dolayı karışıklıklar yaşayabilir ama para durumu iyi.
Plüto da zorluyor tabii ki koçları. Birçok koç, e, iş değişimleri yapıyorlar. İşte, e, işten ayrılma, kendi işlerini kurma gibi girişimler olabiliyor.
Tabii, tabii.
E, tabii risklere dikkat etmek gerekiyor. Özellikle bu yıl içerisinde. Tutulma döngüleri de önemli.
Ee, e, bu tabii ki on beş Nisan, şimdi yirmi dokuz Nisan tutulması önemli Koç için.
E, evet.
sekiz Ekim ve yirmi üç Ekim Akrep Burcu. Çünkü yirmi dokuz Nisan Boğa Burcu parayla ilgili konularda yeni bazı başlangıçlar.
Evet. Parayla alakalı konular.
yirmi üç Ekim'de Akrep Burcu Güneş tutulması.
Evet.
Yani gene iyi diyebileceğimiz bir tutulma, parasal kaynaklarda imkanlar ve şanslar verebilir. Ben bir Mart Güneş üçgen Jüpiter Balık ve Yengeç'ten gelen belki kariyerle ilgili bir terfi Mart ayından itibaren olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir destek var.
Ama yılın ikinci yarısı, e, Jüpiter'in Aslan'a geçmesi Temmuz sonundan itibaren koçlar için aslında, e, yine daha destekleyici. En azından girişimler açısından şans verebilecek bir pozisyonda olacak.
Evet, evet. Ya, valla yıllık detaylı yorumları incelerlerse bu konuyla ilgili baya baya, eee, şeylerimiz var, gerçeği söylemek gerekirse yorumlarımız var.
Evet. Evet, yıl, yıllık videolarımızı izleyebilirler yine.
Ama ben gene de otuz Mayıs yirmi dört Haziran arasında kaynaklarınızın artacağını görüyorum sevgiler.
Hoşça kalın.
Güle güle.